I got no rules, I count 'em. I got no rules, I count 'em.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni çıkan oyun Grand Truck Simulator iki oynuyoruz. Oyunu sunan kişi Pulsar Gameloft. Ee, en son yirmi üç gün önce çıktı. Yani on beş Temmuz iki bin yirmi günde çıktı arkadaşlar. Şu an indirme sayısı bir milyonu geçti. Son güncelleme yirmi altı Temmuz'da gelmişti oyuna. Bilenler bilir zaten bu oyunu. Bu oyun yani yeni çıktı sayılır. üç haftalık bir oyun. Neyse şimdi işte bu oyunda ehliyet alıyorsunuz. Aracınızı mesela lastiklerini falan kendiniz değiştiriyorsunuz, motorunu falan kendiniz değiştirebiliyorsunuz. Öyle bir oyun yani. İlk önce ben ehliyetimi alacağım yani. Sizinle birlikte bu yani ben oyunu bir kere indirdim, geri sildim. Şimdi tekrar oynuyorum. Şimdi Lesson bir ile başlayalım artık. Yani oyun bayağı güzel. Ben oynadım, beğendim yani. Size de öneririm. İnternetsiz bir oyun. Şu an multiplayer yok ama gelir mi onu hiç bilmiyorum arkadaşlar. Bu arada kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Şu an oyunumuz yükleniyor. Şimdi çalıştırıp durdurmakmış birinci görevimiz. Bak ilk önce bak bir kere tıklıyorsunuz arkadaşlar çalıştırma tuşuna. Sonra bir kere daha tıklıyorsunuz. Araç böyle çalışıyor. Şimdi ise arkadaşlar şimdi yukarıda bak tır logosu var. Şimdi oradaki tır logosunu tıklıyoruz arkadaşlar. Kapatmak için de gidi buna basıyoruz. Lesson birimizi tamamladık. Yani bu görev böyleydi. Tamam, lesson bir tamam. Şimdi lesson ikiye gideceğiz arkadaşlar. İşte uzun zamandır ben video atamıyorum. Mustafa yani Mustafa belki demiştir. Ben Mustafa'nın yanındaydım. Bazen işte bir bayram nedeniyle bir de düğün vardı. Onun için Adıyaman'a gitmek zorunda kaldım. Şimdi lesson ikimizi yapıyoruz arkadaşlar. iki dakika kırk dört saniyede şu anda video çekiyormuşuz.
Şimdi aracımızı çalıştır. Hmm, böyle kamerayı işte böyle şey yapabiliyorsun mesela. Böyle. İlk geri tıklayınca yine aynı şeye dönüyor. İlk geri tıklayınca yani böyle yine böyle duruma dönebiliyor. Döndük. Tam aynaya tıklayınca mesela böyle aynaya yakınlaştırabiliyoruz. Tekrar aynaya tıkladığımızda çıkış yapabiliyoruz yani. Tamam. Bakalım. Böyle hız şeyine de bakabiliyoruz. Ben de grafikler şu anda, ben grafikleri düzelteceğim bir sonraki videoda. Yani orada hız göstergesi daha belli oluyor. Şimdi kamera görevini tamamlamışız. Kamera kamera açısını böyle değiştirebiliyoruz. Arabamız da Mercedes galiba. Yani oyun güzel aslında. Yani ben beğeniyorum oyunu. Yani güncellemelerle birlikte multiplayer falan gelse de hoşuma gider. Şimdi lesson üçümüze bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi araçtan ineceğiz. Bakın tam şu adam gibi gözüken şeye basınca araçtan iniyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere. Aracımızdan indik. Yani böyle yürünüyor bak. Şu anda bakın elimle gösterdiğim şey var ya. Bununla yürünüyor. Şu fener. Bununla da sağa sola dönüyor da. Tabi biz görevi yapmadığımız için şu anda dönemiyoruz.
Şunlar da zıplama tuşları. Hı. Bakın dediğim gibi böyle dönüyoruz. Şimdi aracımıza biniyoruz. Aracımızı binmek için de üstteki tuşa basıyoruz. Tamam, bunu da tamamladık. Yani lesson üçü de tamamlamış olduk bu sayede. Şimdi bir de lesson dördümüzü yapalım. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Diğerinde de diğer görevi yaparız. Arabayı çalıştır diyor. Arabayı çalıştıralım. Şimdi sürüştü. Şimdi benzinliğe gidecekmişiz. Buradan benzin, bakın bunlar bu şey navigasyon gibi düşünün. Benzinlik butonuna tıklıyorsunuz, benzinliğe gidiyorsunuz. Alttaki tamirhanenin şeyini gösteriyor. Yukarıdaki evin yerini gösteriyor. Şu bayrak gibi olan yerde işini götüreceğin yeri gösteriyor. Şimdi yavaştan yolumuza çıkalım artık. Bu yolumuza çıktık. Dediğim gibi bu oyundan çok video çekmeyi düşünüyorum yani. Çünkü oyunu beğeniyorum. Fren tuşuna basıyor da ben tam anlamadım. Arabayı fren durdur diyor. Direksiyonu döndürdüm. Ben görmüş olduğunuz üzere böyle şey yapılıyor. Bir de radyo da bu ehliyeti almadığım yerini göstermiyor. Geldik sayılır benzinliğe.
Arabayı durdur diyor. Yok, green yere park et diyor. Biraz şey takıp. Aa, arabamızı durdurdu. Şimdi aracımızdan iniyoruz. Şimdi arabamızın benzinini şuradan dolduruyormuşuz. Böyle basılı tutuyorum şu anda. Yani buraya, bu kırmızı noktaya basılı tutacağımız benzini doldurmak için. Görmüş olduğunuz üzere benzinimiz doldu. Şimdi çarpıya basıyoruz. Şimdi arabamızın yağını ve şeyini kontrol edeceğiz. Görmüş üzere yağını dolduruyoruz. Yani bunları genellikle bakmanız gerekiyor. Benzinlikte, yani bu yağı falan benzinlikte doldurabiliyorsunuz sadece. Yani benzinliğe gelmişken bakın diyorum yani ben size şimdi. Şimdi bundan bunu da dolduralım. Şimdi arabamıza binelim. Görevi tamamlamışız. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve bu videomuza like atmayı unutmayın. Eğer bu videomuz birazcık, yani bir on beş like alırsa serinin devamını getirmeyi düşünüyorum. Hadi hepinize görüşmek üzere. Bay bay.